Toplum vicdanı önünde failin ama artık faillerden bahsediliyor zaten, onların bulunması en büyük temennimiz.
Evet.
Ancak olay çok karmaşık. İsterseniz şuradan başlayalım. Biraz önce siz de değindiniz. Haber alma özgürlüğü halkın ve biz hukukçuların da çok önem verdiği bir ilke soruşturmanın gizliliği ve bu çoğu zaman soruşturmaların selameti açısından o kadar önemlidir ki Nurdan Hanım.
Evet.
Bu olayın özellikle herhalde ilk 10 günüydü değil mi Pınar Hanım?
Hı hı.
Basın yasağı vardı ve bu basın yasağı toplumda çok büyük tepkilere
Evet.
Pazartesi gününe kadar vardı.
neden oldu.
Bir de bir açıklamalar yapılmadı.
Evet, evet.
Aslında
Bulunduktan sonra.
Hı.
olay hani şeffaflıkla belki yetkililer oradan bir valinin çıkması ya da jandarma komutanının açıklamalarını da çok görmedik. Dolayısıyla yasak gelince de hani tabii sosyal medyada hepsini savunmuyoruz ama bilgi kirliliği haliyle net bir şey de söylenmediği için dezenformasyona uğradı.
Evet.
Neler, hangi komplo teorileri var?
İşte o
Bir sürü var. Hizbullah bile adı geçiyor.
çok büyük bir sıkıntı gerçekten.
Evet.
Yani sosyal medya evet kullanılmalı, yasaklanmamalı. Tamam, bu konuda hemfikiriz. O da bir özgürlüktür. Ancak bu sosyal medyadaki dezenformasyon gerçekten bazen çok tehlikeli boyutlarda. Bakın burada bir yavrunun istikbali, bir canı, hayatı söz konusuyken bununla ilgili o bot hesaplardan, trollerden binlerce senaryo üretilmesi, insanların bunu okuması ve buna inanmaları, benimle aynı eğitimde, aynı zeka seviyesinde olduğunu düşündüğüm birçok insan haberleri sosyal medyadan alıyor. Çok enteresan bir şekilde. Dolayısıyla yani oradaki soruşturmanın gizliliği hala aslında soruşturma gizli. Bence şu an basında yine konu fazla bile konuşuluyor. Fazla bile detay ben olduğunu düşünüyorum basında. Biz de bugün zaten herkesin konuştuğu şeyleri konuşacağız.
Yani yasak kalktı ama gizlilik aslında bizim görmediğimiz şekilde devam ediyor.
Yasak kalktı çünkü kamu vicdanında, daha doğrusu kamuoyunun tamamında çok fazla ses getiren bir olay. Dolayısıyla yasağı kaldırmayı uygun gördüler. Kalkması da gerekiyordu bana göre.
Evet.
Ancak tabii ki çok dikkatli konuşmak lazım. Biz bugün zaten gün boyunca konuşulan şeyleri tekrar ediyor olacağız muhtemelen.
Evet.
Şimdi yavrunun cansız bedenini o dere yatağına atan yine bu canilikte payı olan kişi NB isimli şahıs ifadelerini değiştirmiş. Enteresan.
Hep değiştiriyor.
Yani durum oldukça karmaşık bir hale geliyor. Biraz önce Sayın Bakan'ın açıklamaları vardı. 400 küsür kişinin ifadesi alınmış.
Evet, evet.
450 kişiye yakın ifade. Ailenin neredeyse tamamı tutuklu ya da gözaltında şu anda.
Evet.
Anladığım kadarıyla soruşturma amca, muhtar olan amca, anne, baba, abi.
Görevden alındı zaten.
Evet, bir de yine amca tarafına daha yakın, amcanın akrabası olan bir kişi ve onun eşi etrafında dönüyormuş soruşturma.
Hı hı. 22 kişi şu anda herhalde değil mi? 24.
22 kişi ama yani birinci dereceden birkaç şüpheli var.
Tamam.
Onlar da bu kişiler diye biliyorum, duydum. Adli tıp raporu tabii ki çok önemli. Çapraz sorgulamalar yapıldı. Şimdi bundan sonra yapılacak olan şey ne? Adli tıp raporuyla Bütün bu ifadeler birleştirilecek.
Evet.
Bu şeyin içinde bulunan tırnak, işte yavrunun tırnakları arasındaki şeyler.
Evet.
Bu detayları da yine çok vermek istemiyorum.
Ama şimdi tabii o gömülüş şekliyle aslında şeytanın aklına bile gelmez. Baktığımızda dereye atmamış, gömmemiş, adli tıpın işini zorlaştıracak bir yöntem uygulanmış.
Aslında zorlaştırmıyor. Yok, zorlaştırmıyor.
Adli tıp uzmanından özellikle çok şiştiği için alınan örneklerde çok da sağlıklı verilere ulaşılmadığı da söyleniyor.
Şöyle, ben adli tıp uzmanı değilim.
Evet.
Ancak dinlediğim adli tıp uzmanlarının, benim de dinlediğim birkaçı, tabii ki siz de dinlediniz, ben de dinledim.
Birkaç adli tıp uzmanından duydum çünkü. Evet. Evet, evet.
Yani şöyle dediler, akan su olduğu için o sıcaklık düşmüş.
Ha. Hmm.
Dolayısıyla dezavantajları olduğu gibi avantajları da var.
Evet.
Çok ayrıntıya da girmek istemiyorum açıkçası bu konularda.
Çok çok evet evet çok kötü bir durum çünkü.
Ama tabii bir tek şuna değinmek istiyorum. Adli tıp raporuna ilişkin çok yüksek beklentiler de var toplumda. Bu kadar yüksek beklentiye de girmeye gerek yok. Bunu yine birkaç adli tıp uzmanı da söyledi. Yani buradan cinayetin tam saati, günü, nerede işlendiği şey, yani bunların hepsi ortaya çıkmayabilir ama ifadeler ve mümkün olduğu kadar o yapılan adli tıp incelemesine göre bir şeyler daha da aydınlanacaktır diye düşünüyorum. Ancak tabii şu var. Bu ailede ölen ilk çocuk değil.
Ablası.
Abla hakkında yine soruşturma başlatıldı.
7 yıl önce.
Tekrar ablanın dosyası açıldı. Abla merdivenden düşmek suretiyle hayatını kaybediyor. Bir otopsi raporu yok.
Engelli bir abla.
Elimizde engelli bir abla. Normalde böyle bir vakada tabii ki otopsi raporunun olmuş olması, otopsinin yapılmış olması gerekiyordu.
Hatta o mezar defnedilirken biri de çıkmış oradan demiş ki benim oğlumun katillerini de bulun demiş. Nasıl bir köy anlamadım.
Yani bir de kuzen var. Ben bir de kuzen duydum.
Kuzen. Evet.
Değil mi Pınar Hanım?
Kuzen de mi var?
Evet, intihar ettiği söylenmiş.
Kuzen de intihara teşebbüs etmiş ama
Aslında intihar değilmiş.
Gerçek korku köyü yani.
evet, yani şimdi bakın burada bu ailede neler oluyor? Bu ailede neler oluyor? Bu ailede çocuklar ölüyor.
Evet.
Kız çocukları ölüyor. Belki de bilmediğimiz başka şeyler de var. Aile toplumun en küçük parçası olduğuna göre bu toplumda neler oluyor? Şiddet neden bu kadar arttı toplumda?
Evet.
Bunun sebebi ne? Yani gelenlerden mi? Yani topluma bu girdilerden mi? İşlenenlerden mi? Medya mı? Sosyal medya mı? Ya da cezalar mesela çok tartışıyoruz, öyle değil mi Pınar Hanım?